Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. A101'e gittik burada. Şimdi alışveriş yaptım. Şöyle bir adet garnitür, bezelyeli patates yemeği yapacağım. Burada da paket yağ, bir adet üçü bir arada. Acaba salatasını mı yapsam? Salatasını yapayım. Burada da pasta tabanı. Bir adet bu krem şanti aldım. Kremasını kendim hazırlayacağım. Bir de iki paket mantı aldım. Tarhana çorbası yapacağım. Bunun da yemeğini yapayım. Evet. Salatasını yapacaktım da. <laughs> Yo, mantı, tarhana çorbası. Yo, mantıyı sonra yapayım. Bunun makarna salatasını yapayım yoğurtlu. Yanı bir çorba yapayım, mercimek ya da tarhana. Dünden nohut yemeğim var. Evet, olur. Tiramisu tatlısının ben şöyle hazır kek kalıbından yapıyorum. Yine söyleyeyim. Bir adet yumurta, bir yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un. Daha sonrasında 2 su bardağı su ama ben 2,5 koydum. İçine bir paket ben boşaltıyorum. Bazıları bir tatlı kaşığı kadar atıyor ama ben bir paket koymayı tercih ediyorum. Şöyle de şu kadar göstereyim. Bunun yani 2 yemek kaşığına yakın margarin koyacağım. Tereyağı da koyabilirsiniz arzuya göre. Bu arada garnitürlü makarna salatası yapacağım. Salatalık turşumuz da var. Doğrarım. Ama biraz ekşimsi çalacak da neyse. Şimdi bu olsun. Şu çaydanlığı şöyle alacağım. Kremamı ocakta pişireceğim karıştırarak. Topaklanmaması adına çırptım ben de. Annemin Makarnamı bir karıştırmak istiyorum. Bak benimkiler kahveli kaşığı. Allah'ım bu çocuklar beni veremediyor. Ben size tripoda takacağım. <laughs> Başınızı döndürmeyin. Heh. Tripodu kim verecek bana? Neyse bunu yapayım arkadaşlar. Soğusun. Yaparken görüşelim. Kusura bakmayın. Makarnayı karıştıracaktım. Bazen ben yapış yapış olmasın diye buna çok bir damla yağ damlatıyorum. Tuz ilave edeceğim birazdan.
Aha. Çok tuzlu olsun istemiyorum. Nohut yemeği yapmıştım. Babam bunu kim pişirdi dedi. Dedim kesin beğenmedi dedim. Beğendi de tuzu çok olmuş dedi. Biraz fazla atıyorum ben. Şimdi pişsin. Yaparken görüşelim. Evet arkadaşlarım. Ali.
Efendim.
Kremayı getir, şunu boşaltacağım içine. Ha, bunu da ayrı çırpacağım. Yok, o orada kalsın.
Burada. Masanın üstünde.
Hı hı. Hı? Buna bir saniye. Süt burada, tamam. Bunu çırpmam için. Bunu unuttum arkadaşlar. Unutmuşum da. Şimdi şunu çırparım hemen. Şöyle bir paketi yapacağım sadece. İkisini yapmayacağım. Bu arada krem şanti boşalttım. Canlarım. Şöyle bir su bardağı da süt. Bunu çırpacağım şimdi.
Yayla çorbası.
Hı?
Yayla çorbası mı? Bitmiş mi? Nasıl
Yayla çorbamız var. Şimdi şu kremayı böyle çırpıyorum.
Nerede?
Soğuk sütle. Bu arada bir tane üçü bir aradayı bir su bardağı sütle ılık hafif yaptım. Daha sonrasında çırptım. Kek tabağıma mı ayırdım. Üstüne döküyorum. Yeni gelip izleyen arkadaşlarımız için kusura bakmayın. Tripodu almadım. Ali, bunu böyle böyle çırpsana dökmeden. Koyulaşacak annem o. Tamam. Oğlum onu yaparken ben pasta kremamı ıslatayım sizlerle.
Anne sen hastaydın değil mi?
Hı?
Başın ağrıyor değil mi?
Yok, şu an ağrımıyor. İyiyim anneciğim. Dün ağrıyordu.
Arkadaşlar dün annem sizin için videoyu başını ağrısını
Hı. Evet, her yerini ıslattım. Çırp çırp çırp. Hı. Tamam. Ali yapıyor. <laughs> Ali de bu iş. Ben de şu makarnama. Oo. Makarna da kaynadı. Getir ver anneciğim. Bırak yavrum.
Haha, dökülüyordu.
Bu leblebi mi?
Şimdi krem şantini unumun içine ilave ediyorum çırpılmış olanı.
Aç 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 leblebi.
Ve bir güzel çırpılmış, çarpılmış mı dedim.
Çarpılmış olanı mı?
Demiş olabilirim belki.
Ben öyle anladım.
Yanlışlıkla. Çırptığım krem şantını bunun içine ilave ettik. Şimdi kremayla krem şantını bir güzel karıştırıyorum.
Leblebi var mı diye boşuna bakmayın çünkü leblebiyi birazdan Ali diye bir tane çocuk bitirdi. Az kalsın yapıyordu. Ama yapamıyor.
Şu an yapacağım. Şu ocakta pişsin.
Leblebi iyi ama tuzu çok.
Aslında bu kremayı canlarım bir gün dolapta dinlendirmek gerekiyor. Çünkü krem şantı cıvık oldu. Krem şantı cıvık olunca krema iyice bir dinlenecek. Daha sonra kendine gelecek. Hı.
Ankara'ya gelince çok video çekiyorsun. İstanbul'a gelince neredeyse mezarcı gibisin.
Hı?
Ankara'ya gelince çok video çekiyorsun. İstanbul'a gelince sanki ölü gibisin.
<laughs> Ulan Ali. Dediğini duyuyor musunuz benim keratanın?
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer Ankara'ya taşınacak olurlarsa bir araba şart.
İnşallah alırız. Evet, bunu da şöyle. Aa, bunun içine meyve ya da şey almayı unuttuk. Meyve ne var ki dolapta?
İlerlemek ne?
Meyve. Kiraz var.
Ya.
Arkadaşlar. Bu ne? Bunları koyacağım.
Meyve marmelatı. Şöyle yapacağım.
Ben yine.
Dolapta dinlensin, beklesin. Yine ben aynı şekilde ıslatacağım kekimi. Kek de tazeymiş. Bu arada kakao yok. Kakao serpmeyeceğim. Kakao babam da yemiyor. Canlarım. Üstüne kirazlarla süsleyeceğim. Kirazlarımız var. Kiraz koyacağım. Sıksak şey yaparım.
Bursa Karacabey'den çiftlik yumurtası geldi. Bursa'dan çiftlik yumurtası geldi. Kolisi 45 lira. Kolisi 45 lira. Bursa Karacabey'den çiftlik yumurtası geldi.
Bursa'dan çiftlik yumurtası gelmiş.
Kolisi 45 lira. Taze yumurta geldi. Kolisi 45 lira.
Ya krem şantı iyi değilmiş. Bayağı cıvıkmış arkadaşlar. Şimdi kirazlarımı çıkartayım. Şurada kalsın. Kirazlı süslemesini yapacağım. Bunları bir yıkayayım. Arkadaşlar bu şekilde süsledim. Kakaoyu bulamadım. Belki kakao varsa serpiştiririz. Bir tarafına bir tarafına serpiştirmeyiz. Şimdi dolaba koyayım. Dinle arkadaşlar dün Ne yapmıştım ben? Onu çekmeyi unutmuşum. Makarna salatası. Kusura bakmayın. Şimdi böyle açış yaptım. Gülcan'ın dolabı düzenliyorum. Yarısı poşetteydi. Daha yerleşmemişler. Gülcan da çalıştığı için, ablam da rahatsız olduğu için. Şimdi Gülcan'ın odasını düzenliyorum. Dün Elif ablamın yapmıştım. Şimdi benim çocuklar yine teyzesinin odasına girdiler babaları toplantı yaparken. Yine şöyle bugün sileceğim. Elektrik süpürgesi de bozuldu şansıma. Babam tepesine bir vur dedi. Çalıştırabilirsem çalıştıracağım. Yani batıyor ya, süpürgesiz olmuyor. Şimdi düzenledikten sonra zaten şöyle göstereyim. Düzenliyorum, gösteririm sonra. Evet arkadaşlar. Şöyle Gülcan'ın odasını yerinde sildim. Süpürge yok, bozuk. Elimle sildim. Viladayla yapmadım. Artık babam yapınca yaparım. Gülcan'ın buraları bir güzel düzenledim arkadaşlar. Böyle koydum. Buraların hep tozlarını aldım. Yerleştirdim. Umarım Gülcan beğenir. Saç makinesini de oraya koydum. Yatağını da şey yaptım. Gece kalmıştım ya Elif ablama diye. Elif ablam diğerini beğenmişti. Bunu da belki Elif ablam giyer demiştim. Gülcan el koydu buna. Şimdi şöyle bir dolabın elini yüzünü silmedim arkadaşlar. Yalan olmasın. Şurada kışlıkları var. Bunlar annemin. Tandır evine gidecek. Onun için şimdi geçici duruyor. Onu da belirteyim. Soranlar olacak. Orada ne işi var, niye öyle koydu diye. Aslında ben olsam onları leğen var. Leğeni şey koymuş. Değişik geliş güzel koymuş biraz annem. <laughs> Öyle gözüküyor. Şu poşetin şeklinden anladım. Onları bir güzel koyup kaldırmak gerekiyor. Üst üste koymak gerekiyor aslında da. Annem de işte ne yapsın, dizi falan ağrıyor. İş güç. Burası böyle oldu. Şöyle. Yok, açamıyorum. Burası böyle. Şurada uzun kollu, kısası. İşte öyle öyle koydum. Orada geceliği, pantolonu, taytı, şeyleri. Buraya da iş elbisesi vesaire. Şu gri iş elbisesi. Camını sildim. Ama demirden dolayı şöyle söyleyeceğim. Sadece şu köşeyi silemedim. Zaten görürsünüz, anlarsınız. Perdeler yıkanacak. Onlar artık yarın. Daha sonrasında bu kıyafetleri böyle askıya astım. Şu yatak örtüsünü alacağım. Şimdi örteceğim. Bunları böyle uzunlamasına astım. Yeşil rengi sevdiğim için abla sen al giy diyor. Ben açık değilim dedim. Böyle uzun işte Gülcan'ın elbiseleriydi. Kapşonlu sıvıtları daha sonra boy boy azdım. Uzun, kısa. Aha, biri çıktı. Niye çıktın sen? Yuu, ipten çıktı. Ne çıktı? Heh, tamam. Bir yere takıldı ama.
Bilmiyorum. Yo, düştü. Bu başka şeyin. Ben başka şeyin ipini asıyorum. Şuraya düştü. Omuzdan. Bu da ucu nerede kız bunun? Neyse. Gülcan yapsın onu artık gelince. Aa, bu da çıkmış. İp. Şimdi değince. Şurada da etekleri falan var. Çantalarını koydum. Burada işte iç çamaşırlar var. Orayı götür. Neyse. Fazla çekmedim burayı yaparken. Yerler daha ıslak gördüğünüz üzere. Tokmağına bakayım da. Kilit şey olmasın. Evet canlar. Videoyu sonlandırmayı unutmuşum. Çünkü annemler gelmişti. Yarınki videoda inşallah anlatırım. Keyif moral kalmayınca videoyu sonlandırmayı unuttum. Böyle oldu odası temiz. Gülcan halı sermiyor. <laughs> Bildiğime göre. Yani mis gibi oldu. Camını da sildim ve perdeler yıkanacak. Akşam olduğu için perdeleri atmadım. Benim çocuklar banyo yaparken halıyı ıslatmışlar. Bayağı bir banyoda oyun savaşı yapmışlar. Su savaşı. Islanmış, ondan kaynaklı. Örtüsü de burada şimdi indireceğim, sereceğim. Neyse şunu sereyim, videomu sonlandırayım. Arkadaşlar final finish. Annem buna çarşafı ne yapmış? Şey dikmiş, örtü dikmiş döşe. Heh, şimdi oldu. Evet, bugünlük bizden bu kadardı. Umarım keyif alarak izlediğiniz video olmuştur. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.